Merhaba arkadaşlar, bir pazar günü daha karşınızdayım. Bu hafta sizden gelenlerle başlayacağım. İki adet sizden gelen grafiğini çizmesini istediğiniz, çizmemi istediğiniz videoyla karşınızda olacağım. Lütfen yasal uyarı okumayı ihmal etmeyiniz. Daha sonra kendi grafiğini çizdiğim hisselerle devam edeceğiz. Bakalım hangi hisselerle karşınızda olacağım. Evet, sizden gelenlerle Turcas Petrol ve Cemaş Döküm karşımıza çıkıyor. Turcas Petrol'e yirmi yedi Mart iki bin yirmi ikide bakmışız. Şöyle baktığımız zaman <clears throat> grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Bakın çizmiş olduğum dirençten geri gelmiş. Çizmiş olduğum direnç destekten yukarı yönlü e, tepkisini vermiş. Sadece fiyat güncellemesi ve tarih güncellemesi yapıp yolumuza devam edeceğiz. Evet, beş altmış ikiye kadar bir direnç görünüyor. beş altmış ikiden aşağı kapanışlarda destek noktası dört doksan beşe kadar bir inme olabilir diyor. dört doksan beş aşağısı da dört altmışlara kadar bir düşüş olabilir diyor Turkuaz Petrol'ün. Eğer beş altmış iki direncinde geçerse e, gitmek istediği, isteyeceği yerler yaklaşık altı kırk civarları olabilir diyor Turkuaz Petrol'ün. Evet, sizden gelenlerle ikinci videoyla devam ediyorum. Cemaş Döküm, Cemaş Döküm'e daha önce bakmamışız. Baktığımız zaman e, yukarı yönlü bir kapanış yapmış. bir yirmi altıda desteği bulunuyor. Bakın buradaki destek noktası burada bir yirmi altı civarında görünüyor. Hatta biz buna bir yirmi altı diyelim. Evet, bir yirmi altı olarak görünüyor. Yukarı yönlü hareketi devam ederse buradaki yükselen kanaldaki direnç noktası bir elli altı olarak görünüyor. bir elli altıyı da geçerse iki sıfır üçe kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor. Bakın buradaki direnç noktalarından oluşan trend çizgisi. Burası düşeni kırdı. Şöyle göstereyim. Şuradan itibaren çizdiğim düşen de burada düşeni kırdığı görünüyor. Buradan da yukarı tepkisini vermiş zaten. Uzun bir vadede iki bin on sekiz, yaklaşık üç sene önceki trend çizgisinden Hedefi grafiğin. Evet, şimdilik söyleyeceğimiz bir yirmi bire kadar geri çekilme olabilir. bir yirmi birden sonrası bir yirmi altı kuvvetli bir destek olabilir. bir yirmi altıdan yukarısı bir elli altıya kadar yükselebilir gibi görünüyor Cemaş'ın grafiğinde. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.